H C N molekülü ile ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Hidrojen atom numarası bir, katman elektron dizilimi birdir. Dolayısıyla Lewis yapısında bir tane nokta vardır. Karbon altı, iki, dört şeklindedir. Son katmanda dört elektron var. bir, iki, üç, dört. Azot yedi, iki, beş şeklindedir. Dolayısıyla son katmanda beş elektron var. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan hidrojenin tek bir tane tekli elektron olduğu için bir bağ yapar. Sonucuna ulaşırız. Karbon dört tane tekli elektronu var. dört bağ yapar. Azot üç tane tekli elektronu var. üç tane bağ yapar. Dolayısıyla H C N molekülünde karbon dört bağ yapan, en çok bağ yapan atom merkez atomdur. Karbon merkez atom. Bu dört bağdan birisini hidrojenle yapacak. Hidrojenle bir bağ. Diğer üç bağını azotla yapacak. bir, iki, üç bağ da azotla yapacak. Azotun bir de ortaklanmamış elektronu var. Dolayısıyla Lewis yapısı burada görüldüğü gibi hidrojenle karbon arasında bir bağ var. Azotla arasında üç bağ var ve azotun ortaklanmamış elektron çifti doğru. Bu molekül apolar değil polar bir moleküldür. Polar bir moleküldür. Çünkü azotun elektronegatifliği diğer tarafa hidrojene göre yüksektir. Dolayısıyla yük yoğunluğu azot tarafına doğrudur. Dolayısıyla bu sebeple kutupludur ve polar bir moleküldür. B yanlış. Bir molekülü dört polar kovalent bağ içerir. Polar kovalent bağ demek farklı ametaller arasındaki bağdır ki bunlar farklı ametaller. dört tane bağ var. Doğru. üç farklı atomdan oluşmuştur. Evet, hidrojen, karbon ve azot olmak üzere üç farklı atomdur. Bir molekülü bir çift ortaklanmamış elektron içerir. Bir tane çift ortaklanmamış elektron içerir ifadesi de doğrudur. X ve Y atomlarının gerçekleştirdiği bir tepkimenin katman elektron dizilimi modeli aşağıda verilmiştir. Buna göre bu olayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi X'e baktığımız zaman tek bir değerlik elektronu var. X'in biz buradan değerlik elektron sayısı bir ve bir A grubundaki hidrojen olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Y ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz elektronu var. Ve son katmanda yedi elektron. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Y'nin de yedi A grubunda olan değerlik elektron sayısı yedi, yedi A grubundaki flor olduğu sonucuna ulaşabiliriz. X ve Y arasında bir tane dolayısıyla birer tane tekli elektron olduğu için bir tane bağ olmuştur. X ve Y arasında bir de Y'nin ortaklanmamış elektron çifti var. Elektron ortaklaşması yapılmıştır. Evet, şuradaki tekli elektronlar, tekli elektronlar ortaklaşa kullanılarak kovalent bağ oluşmuştur. X Y'de Y'nin elektronegatifliği daha yüksek olacağı için elektron yoğunluğu, yük yoğunluğu Y tarafına doğru daha çoktur. Dolayısıyla kutuplar oluşur. Kısmi negatif, kısmi pozitif kutuplar oluşur. Bu sebeple polar bir moleküldür. Doğru. Bir X Y molekülünde üç çift ortaklanmamış, yani bağ yapımına katılmamış elektron vardır. bir, iki, üç çift ortaklanmamış elektron var ifadesi doğru. X ve Y atomları kararlı soy gaz haline ulaşmıştır.
X bir elektronu vardı. Bir elektron da Y ile ortaklaşa kullanarak iki elektronla helyum soy gazının düzenine ulaşmıştır. Y'de iki, dört, altı, yedi elektronu vardı. sekize tamamlayarak neonun düzenine yani soy gaz düzenine ulaşmışlardır. X Y molekülünün dipol momenti sıfırdır diyor. Ancak yanlış. Dipol moment sıfır apolar moleküllerde olur. Bu ise polar molekül olduğu için sıfırdan farklıdır. Sıfırdan daha büyüktür dipol momenti. Dolayısıyla E şıkkı yanlıştır. Magnezyum klorür, alüminyum klorür ve silisyum klorür bileşiklerindeki kimyasal bağların polarlıkları arasındaki ilişki aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi burada kimyasal bağların polarlıklarını sıralayabilmek için elektronegatiflikler arasındaki farkı bilmemiz gerekiyor. Elektronegatiflik farkını da periyodik cetveldeki yerlerine göre kıyaslayabiliriz. Magnezyum on iki, iki, sekiz, iki ile üçüncü periyot iki A grubu elementidir. Alüminyum on üç, dolayısıyla bir fazlası olduğu için üçüncü periyot üç A grubu elementi. Silisyum on dört, bir fazlası üçüncü periyot dört A grubu elementidir. Klor da, klor da on yedi, iki, sekiz, yedi, üçüncü periyot yedi A grubu elementi. Yani üçü de dördü de aynı periyotta, üçüncü periyotta, üçüncü periyotta. iki A grubunda magnezyum var. iki A'da magnezyum, üç A'da alüminyum, dört A'da silisyum, yedi A'da klor var. Şimdi elektronegatiflik değeri soldan sağa doğru gidildikçe artar. Artar. Dolayısıyla klorun en büyüktür. Diyelim ki üç olsun. Silisyumun daha küçüktür, iki buçuk olsun. Alüminyum daha küçüktür, iki olsun. Magnezyumun daha küçüktür, bir buçuk olsun. Ve elektronegatiflik değerleri arasındaki fark. Buradaki sayılara bakılmaz, doğrudan elementlerin, atomların elektronegatiflik farkı alınır. Magnezyumla klor arasında üçten bir buçuk çıktı, bir buçuk. Alüminyumla klor arasında üçten iki çıktı, bir. bir. Silisyumla klor arasında üçten iki buçuk çıktı, sıfır virgül beş. Dolayısıyla burada elektronegatiflik farkı en yüksek olan en polardır. Dolayısıyla magnezyum klorür en polar. Sonra magnezyum klorürden sonra alüminyum klorür geliyor. Sonra da silisyum klorür. Yani cevap B şıkkıdır. Aşağıda bazı elementlerin periyodik sistemdeki yerleri verilmiştir. Buna göre bu elementlerin Lewis sembollerinde bulunan eşleşmemiş elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Periyodik cetvelde ilk grup bir A grubudur. İkinci grup iki A grubudur. Sonra B grupları gelir. B grupları bittikten sonra üç A, dört A ve beş A'dır. Dolayısıyla X iki A'dadır. X iki A'da olduğu için iki tane elektronu vardır. bir, iki tane.
Ve bu iki tane elektron ayrı ayrı bu şekilde yazılır. Y üç A'da olduğu için üç tane vardır. bir, iki, üç. Z beş A'da olduğu için değerlik elektron sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın Z'de şu iki elektron eşleşmiştir. Bize eşleşmemiş. Yani tekli elektronları soruyor. Z'de bir, iki, üç tane eşleşmemiş elektron vardır. Y'de de yine üç tane vardır. üç. X'te ise iki tane vardır. Dolayısıyla Y eşit Z büyük X'tir. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır. İki atom arasında üçlü kovalent bağ oluştuğunda kaç elektron ortaklaşa kullanılır? İki atom X, Y gibi iki atom olsun. Üçlü kovalent bağ var. bir, iki, üç. Her bir kovalent bağ için iki tane elektron kullanılır. Birisi X'ten, biri Y'den olmak üzere iki, üç, dört, beş, altı tane elektron ortaklaşa kullanılmıştır. Cevap A şıkkıdır. Şekildeki kapta bulunan su elektroliz edildiğinde bu tepkimeye göre bileşenlerine ayrışıyor. Bu olayla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Polar molekülden apolar moleküller elde edilmiştir. Şimdi başlangıçta H iki O var ve H iki O'nun yapısı oksijene iki tane hidrojen bağlanır birer birer ve oksijenin ortaklanmamış elektronları vardır. Dolayısıyla bu molekül yapısında oksijenin elektronegatifliği hidrojenden büyük olduğu için yük yoğunluğu oksijen tarafındadır. Dolayısıyla bu molekül polar bir moleküldür. Polar. Daha sonra oluşan H iki ve O iki aynı atomlardan oluşur. Aynı ametal atomlarından oluşur. Hidrojen, hidrojen, oksijen, oksijen. Dolayısıyla aynı ametallerden oluştuğu için ikisi de elektronegatiflik değerleri aynıdır. Elektronegatiflik değerleri aynı. Dolayısıyla molekül apolardır. İkisinde de molekül apolardır. Apolar, apolar. Şimdi polar molekülden apolar moleküller elde edilmiştir. Doğru. Bileşik molekülleri ki farklı tür ametallerden oluşan bileşikler, farklı tür ametallerden oluşan bu madde bileşik molekülüdür. Aynı ametallerden oluşuyorsa bu element moleküldür. Bileşik moleküller element moleküllerine dönüşmüştür ifadesi de doğru. Polar kovalent bağ kırılıp farklı tür ametaller arasında polar kovalent bağ vardır. Aynı tür ametaller arasında apolar kovalent bağ vardır. Dolayısıyla polar kovalent bağlar kırılıp apolar kovalent bağlar oluşmuştur ifadesi de doğrudur. Üçü de doğru, cevap E şıkkıdır. Aşağıda verilen moleküller polar ya da apolar olmasına göre işaretlendiğinde hangisi hatalı olur? Şimdi iki atomlu moleküllerde eğer ki aynı atomlardan oluşuyorsa apolardır. Farklı atomlardan oluşuyorsa polardır. Aynı atomlardan oluşuyorsa apolardır. Nasıl yani? Klorla klor, C L, C L. İkisi de aynı atom. Dolayısıyla elektronegatiflik değerleri aynı. Dolayısıyla kısmi negatif, kısmi pozitif uçlar oluşmaz, kutuplar oluşmaz. Bu sebeple kutupsuz anlamında bu molekül apolardır. Aynı atomlardan, aynı ametal atomlarından oluştuğu için A doğru. E de aynı şekilde, aynı şekilde azotla azot arasında üçlü bağ var. Aynı ametaller olduğu için bu da yine apolardır.
Apolar. B'deki H B R ise farklı ametallerden oluşuyor ve yük yoğunluğu burada bromun elektronegatifi daha yüksek olduğu için brom tarafına doğrudur. Brom tarafı kısmen negatif, diğer taraf kısmen pozitiftir. Dolayısıyla bu molekül polardır. Polar. Dolayısıyla B de doğru. Şimdi N F üç ve H iki S E'de azot beş A grubu elementidir. Ve florla üç bağ yapar ama merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti vardır. Bu ortaklanmamış elektron çiftinden kaynaklı bu molekül polardır. Yük yoğunluğu, de, yük yoğunluğunda dengesiz bir dağılım vardır. Dolayısıyla bu molekül polardır. C de doğru. H iki S E, S E yani selenyum altı A grubu elementidir. Değerlik elektron sayısı altıdır. İki tanesiyle hidrojenle bağ yapar ancak dört tanesi bağ yapımına katılmaz. E bu sebeple merkez atomda ortaklanmamış elektron çiftleri olduğu için molekül polardır. Ama apolar diyor. Yanlış. Cevap D şıkkıdır. Yukarıda dallanmış ağaç tekniğinde verilen soruda kutularda verilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y oku yönünde ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Polar molekül elektriksel bir alana konulacak olursa moleküllerde pozitif uç elektrikçe eksi yüklü levhaya yaklaşacak şekilde bir yönelme meydana gelir. Şimdi polar molekül, polar demek kutuplu demektir. Kısmen negatif ve kısmen pozitif uçlar vardır. Ve pozitif uçlu, pozitif uç elektrikçe eksi yüklü levhaya doğru zıt yükler birbirini çeker. Dolayısıyla bir buradaki ifade doğrudur. Bu çıkıştan devam edeceğiz. İyonik bağlar oluşurken atomlar arasında elektron ortaklaşması olur diyor. Yanlış. İyonik bağda elektron ortaklaşması değil, elektron alışverişi olur. Elektron ortaklaşması kovalent bağ, kovalent bağda olur. Dolayısıyla yanlış olduğu için yanlıştan gidiyoruz. H C L, H B R gibi elektronegatiflikleri farklı atomlara sahip diatomik moleküller polar moleküllerdir ifadesi doğrudur. Elektronegatiflikleri farklı olduğu için bir taraf kısmen negatif, bir taraf kısmen pozitif olur, kutuplu olur, yani polar olur. Bu doğrudur. Dolayısıyla üçüncü çıkıştan çıkılmış olur. Cevap C şıkkıdır. Periyodik sistemin ikinci periyodunda bulunan X elementinin hidrojen atomu ile oluşturduğu X H üç molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi ikinci periyodunda bulunuyor X ve hidrojenle X H üç molekülünü oluşturuyor. Şimdi ikinci periyotta ikinci periyotta eğer ki eğer ki üç A grubundaysa, ikinci periyot üç A grubu elementi ise X bu durumda bordur. Bordur. X H üç bileşiği oluştuğu zaman bu borun borda oktet boşluğu olduğu için değerlik elektron sayısı üçtür. Hidrojenle şöyle üç tane bağ yapacaktır. üç tane kovalent bağ yapacaktır. Bor yarı metal olarak. Ancak beş A grubundaysa X bu durumda azottur. Yine, yine X H üç bileşiği oluşur. X H üç. Burada ise azotun ortaklanmamış elektronları olacağı için böyle bir yapı oluşur.
Dolayısıyla bu üç A grubunda olduğu durumda, üç A grubunda olduğu durumdaki molekül apolardır. Apolar. beş A grubunda olursa X bu durumda polar bir molekül olur. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti olduğu için. Şimdi buna göre X elementi beş A grubunda ise molekülün dipol momenti sıfırdır. Ancak polar moleküllerde dipol moment sıfırdan büyüktür. Apolar moleküllerde dipol moment sıfırdır. Dolayısıyla bir yanlıştır. Dipol moment sıfır değil, sıfırdan büyüktür. Molekül apolar ise, apolarsa o zaman üç A grubunda demektir. X elementinin proton sayısı beş olabilir. İkinci periyot üç A grubu olan borun proton sayısı beştir. Dolayısıyla bu doğrudur. Molekülde hidrojen atomu, hidrojen atomu hiçbir zaman oktetini tamamlamaz. Hidrojen atomu dubletini tamamlar. Dubletini tamamlar. Oktet sekiz elektrona tamamlamak demektir. Hidrojen iki elektrona tamamlayarak helyum düzenine benzer. üç burada yanlıştır. Dolayısıyla doğru cevap yalnız iki, B şıkkıdır. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin Lewis yapısı yanlış verilmiştir? Fosfor beş A grubu elementidir. iki sekiz beşten. Dolayısıyla iki tane elektron bağ yapımına katılmaz. üç tane bağ yapar. Klor da yedi A grubundadır. Dolayısıyla bu A şıkkı doğru. Brom yine yedi A grubundadır. Bir tane bağ yapar kendi arasında, doğru. Azot ise azot yedi, azot yedi, iki beş dizilimine sahip ve değerlik elektron sayısı beştir. bir, iki, üç, dört, beş. Dolayısıyla üç tane eşleşmemiş elektron olduğu için azot üç bağ yapar. Diğer azotla üç bağ yapacak. bir, iki, üç bağ yapar. Ve bir tane de ortaklanmamış elektron çifti olur. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. Hem bağ sayısı eksik hem de bunlar fazla. H Br'de hidrojen tek bağ yapar bromla. Bromun ortaklanmamış altı tane elektronu vardır. H iki de bu şekilde doğrudur. K iki S O dört potasyum sülfat bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi potasyum sülfat bileşiğinde, K iki S O dört bileşiğinde potasyum bir metaldir. Kükürt ve oksijen ise birer ametaldir. Burada potasyum metali ile sülfat ametallerinde, kükürt oksijen ametallerinden oluşan bu kök iyon arasında iyonik bağ vardır. İyonik bağlıdır, doğru. Ancak kükürt ve oksijen arasında da kovalent bağ vardır. İyonik bağlı bileşikler suda iyonlarını ayrışarak, ayrışarak çözünürler genellikle. Dolayısıyla bu da doğrudur ki potasyum sülfat suda iyonlarını ayrışır. Suda iyonlarını ayrışırken şuradaki iki S O dördün üzerine gider. S O dört iki eksi. Buradaki yazılı olmayan bir de potasyumun üzerine gelir. İki tane potasyum vardır. Dolayısıyla C şıkkı da doğrudur. Kovalent bağ içermez diyor. Yanlış. Kükürtle oksijenler arasında kovalent bağlar vardır. Ve iyonik bağlı bileşikler oda koşullarında katı haldedirler. E şıkkı da doğrudur.